Sayın Okul Müdürüm, gelecek nesilleri şekillendiren kıymetli meslektaşlarım, geleceğin rüyası olan sevgili öğrenciler ve okulumuzun vatansever velileri. Hepiniz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı törenine hoş geldiniz. İlk olarak sizlerden başlarınızı çevirmenizi ve şanlı bayrağımıza bakmanızı istiyorum. Ben ne zaman, nerede bayrağımızı görsem orada içimi huzur ve coşku kaplar. Eminim sizler de benim gibi alkanlarla boyalı bayrağımızı her gördüğünüzde yüreğinizde bir ferahlama, bir gurur hissediyorsunuzdur. Çünkü bayrak bir milletin namusu, özgürlüğünün nişanesi, bağımsızlığının sembolüdür. Biz bugün hangi şartta olursak olalım, bu bayrağın altında dimdik durabiliyorsak, bu atalarımızın bizler için verdiği soylu mücadelenin neticesidir. İşte bu sebeple konuşmama kurtuluş mücadelesinin kıvılcımını yakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm kahramanlarımızın aziz hatıraları önünde saygıyla eğilerek başlamak istiyorum. Ruhları şad, mekanları cennet, cennet olsun. Kurtuluş Savaşı bu dünyanın görüp görebileceği en şanlı ve aynı zamanda en zorlu savaşlarından biriydi. Düşman çoktu. Dört koldan saldırıyordu. Her türlü silaha ve sayıca üstün bir orduya sahipti. Ancak bilmedikleri ya da farkında olmadıkları bir şey vardı. Bu millet hür doğmuştu. Hür yaşardı ve bayrağının yere inmesine asla izin vermezdi. Cumhuriyet ise bu mücadelenin sonunda yeni devletin yönetim şeklidir. Aynı zamanda Cumhuriyet yeni bir mücadelenin de başlangıcıdır. Bu yeni mücadelede düşman artık asker değildir. Düşman yoksulluktur, cehalettir, geri kalmıştır. Peki nedir Cumhuriyet? Cumhuriyet çarıkla bastığın toprağa sahip çıkmaktır. Mezarın olacağını bile bile ellerinle siper kazmaktır Cumhuriyet. Bir tas hoşaf yarım ekmekle doymaktır. Cumhuriyet 25 kiloluk mermiyi saatlerce sırtında taşımaktır. Cumhuriyet soğuk dağ başlarında kuru toprak üzerinde düşman nereden vuracak diye uykuya dalamamaktır.
Cumhuriyet geldikleri gibi giderler diyebilecek bir kararlılığa ve inanca sahip olmaktır. Cumhuriyet imkansıza inanmaktır. Köyden cepheye 1000 kişi gidip bir kişi dönmektir. Hatta dönmeyeceğini bile bile eşini, oğlunu beklemektir Cumhuriyet. Cumhuriyet İnebolu'dan Kastamonu'ya 9 aylık bebeğiyle mermi taşırken 21 yaşında donarak şehit olan Şerife Bacı'nın çocuğu için kurduğu hayalleridir. Cumhuriyet kahraman Türk kadınıdır. Cumhuriyet Trablusgarp'ta, Kafkaslar'da, Çanakkale'de, Balkanlar'da, Afyon Kocatepe'de ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'dir. Cumhuriyet bütün dünyanın karşısında dimdik durarak biz Türkiye'yiz demektir. İşte bu sebeple Cumhuriyet bizlere korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması için bırakılmış bir emanettir. Emanetimize sahip çıkmanın en güzel yolu ise çalışmak, çalışmak ve daha çok çalışmaktır. Çünkü Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugünün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.